Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran'ın yeni bölümden görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, Yalı Çapkını ile ilgili yeni fotoları görmek istiyorsanız, yeni haberleri öğrenmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.